Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte küçük kurkumuzun civcivlerini ayırdık artık. Bir de evdeki porselen ligorin civcivlerini de buraya getirdik. Follukları yapmaya başladık. Evet, bu video bu şekilde olacak. Şöyle hava karardı bayağı bir. Akşam oldu. Civcivlerimiz buradalar. Yani bakın. Kapı da açık. Bundan sonra bu kapı da açık kalıyor. İsteyen çıksın, isteyen girsin. Gündüzleri çıkın, akşamları gelin burada yatmaya, tamam mı? Tamam mı lan? Evet, bakın. Evet, bunlar bu şekildeler. Gelelim bakalım. Gelelim bakalım ee, legbarlarımızın yanına. Evet, sizden bugün iki yumurta aldım. Hayırdır? Dün dört, bugün iki. Başka da yok. Niye lan? Hı? Niye? Niye tavuklara yumurtlamasını söylemiyorsun oğlum? Ha? Evet, bakın bunlar da bu şekildeler. Hmm, bu neymiş lan burada? Atarız, şurada dursun bakalım. Bu arada bit ilacı aldık. Onu da unutmazsam göstereyim. Evet, bakın bunlar da bu şekildeler. Şimdi şöyle bir bit ilacını da göstereyim sizlere. Hangisini kullanıyoruz? Havalar ısındı, gerçekten bit yani var kümeste. Daha da önceden de göstermiştim zaten. Bakın. Bu. Yani gerçekten çok etkili bir ilaç. Denedik, gördük. Gerçekten işe yarıyor yani. Bakalım şimdi. Şuradan Hintimizin bir yanına bayağıdır uğramıyorduk. Hintimizin yanına bir uğrayalım. Ne yapıyorsun lan? He? Senin civcivler bugün cuma iki üç güne çıkar. Pazar günü çıkması lazım değil mi? <laughs> Evet, Hintimiz de bu şekilde. Ee, kel horoz biraz rahatsızlanmış. Onu da ayırdık. Bu da burada yatıyor.
Bakın o da orada yatıyor. Kel horozumuz biraz dövmüşler büyük ihtimalle ama liderlik kel horozda oldu. O, yani kel horozdaydı. Biraz haşat etmişler. İbi falan şişmiş. İbiksi olmuş. Bakalım ya ne olacak bak oğlum sana ha. Yemin de var, suyun da var burada. Ye iç, yat, dinlen, uyu, iyileş. Evet, buranın kapısını da kapatıyoruz. Bitmiyor, bölmeler bitmiyor. Açalım bakalım. Siz ne yapıyorsunuz lan? He? Küçükler. Kalk bakalım, kalk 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 görelim şunları, kalk. Kalk görelim şunları. Hani diğer sarı vardı bir tane sarı. Anam şuna bak. Çiv çiv çiv. Ulan bırakma. Sen de çıkarttın be çivçivlerini. Bakalım. Şunu da şöyle kapatalım. Evet, şimdi şuraya bir gelelim. Bakın burası boşaldı artık. Burada civciv mivciv kalmadı. Bu küçük grup da tüylerini dökmüş hep bakın. Her yer tüy. Şuraya bir bakın. Niye böyle yapmış? Bilmiyoruz artık bakın. Her yer tüy olmuş. Burası boş kaldı. Bakalım buraya da bir şeyler yaparız. Evet, esas cümbüş burada. Şunlara bakın, şunlara. Bu arada bıldırcınlardan bir tanesi maalesef ölmüş. Bıldırcınları da buraya getirdik ama ayağı biraz sakat olan vardı. O hayatını kaybetmiş. Kel, ne yapıyorsun lan? Bak bak bak. Üstüme zıplıyor. Şu var ya şu. Üstüme zıplıyor, üstüme. Bak şunlara bir bak. Ya be kapıcım. Cır cır cır. Başımızı yedin. Arkadaşlar yorumlara maşallah yazmak. Ulan sen tünemeyi mi öğrendin? Maşallah yazmak yorumlarda bir dakikanızı almayacak. Yani bir maşallah yazı verin. Burada üç grup civciv var. Ee, normal. Bunlar Ayam Cemani'nin, hatta dört grup Ayam Cemani'nin şu, şu şunlar falan şöyle. Ee, Onlar Ayem Cemani'nin şu siyahlar, şu siyahların hepsi, bir de şu iki Brahma burada duruyorlardı. Ee, şu Blue Kel grubu, şunlar, şu, şu, şu. Onlar küçük kurkumuzun ve şunlar minicikler en son gelen. Lan uyuyor, ayakta uyuyor, şuna bir bakın. Hasta falan değil ha, dürt lan arkadaşın. <laughs> Ayakta uyuyor ya, şuna bir bakın ya. Lan oğlum ayakta uyuyorsun lan. Evet arkadaşlar, burayı da kapatalım. Şöyle. Havada kapkara karanlık oldu. Zifir karanlık. Bu ne be kardeşim? Ya demek istemiyorum. Videoda olmasam ben onlara <laughs> ne yapacağımı biliyordum ama videodayız, olmaz yani. Bakın. Siz ne yapıyorsunuz lan? Ulan yumurtlamadınız. sekiz tane, yedi tane, sekiz tane yumurta yapıp soğulmak. Var mı lan böyle bir şey? He? Niye soğuluyorsunuz oğlum? Şöyle yapın bir yirmi beş otuz tane yumurta. Çıkartalım güzel güzel ispençler. He? <laughs> Yumurtlayın ama. En kısa zamanda tekrardan yumurta bekliyorum. Şöyle bıldırcınlarımıza gelelim bakalım. Siz ne yapıyorsunuz lan? Yeminizi yiyin bugün. Yarın yeni yem doldururuz. Anam yumurtlamış. Aa, ikisi de yumurtlamış. Lan dışarı çıkmayın. Ulan dışarı çıkan mı var? Şöyle bakalım, yokmuş. Helal lan size. İkiniz de yumurtladınız oğlum. Bir tane Çin bıldırcın neredeymiş ya? Ulan çıktı mı yoksa? Şöyle heh, oradaymış. Lan oğlum pusmuşsun minicik zaten. Küçücüksün. Suyunuz da var. Yeminiz de var. Güzel güzel takılın buralarda. Ama yumurtalarınızı alacağım. Fareler yüzünden. Farelerden bıktım bıktım. Az önceki mesela bir geldim. Üç tane yumurta taşı köşede duruyordu. Bu bıldırcın yumurtası. Kim bilir ne zaman taşıdı fareler. Şöyle indirelim. Şuradaki yapışkanı da attım. Bir dakika, şu yumurtaları şimdi koyayım bir. Şunları da koyalım. Videoyu durdurdum. Fareleri aradım ama bulamadım fareleri. Bunları da, bu yumurtaları da kaynatıyoruz, civcivlere gitsin. Burası da boş. Burası da duruyor bu şekilde boş. Kapatalım burayı da.
Lan elimiz boyanmış. Lan çivi çıkmış lan. Şuna bakın. Her neyse bunu hallederiz. Evet şimdi. Şimdi tavuklarımız hepsi yatıyorlar. Bakın şöyle size hepsini tünekte göstereyim. Hepsini dışarıda gösteremedim ama hepsini tüne, tünekte bir göstereyim bakın. Hepsi tünekte. Ben o küçük kurkumuz da buradasın. Ben hemen sattım civcivlerini. Evet şimdi gelelim folluklarımıza. Bakın. Şimdi daha ilaçladık. Bakın ıslaklar zaten görüyorsunuz. Daha şimdi ilaçlama yaptık. Niye? Ya böyle bir bit yok. Tahta görmesin, sıcaklık görmesin. Anında üreyebilen bir hayvan ya. Şurada folluklar vardı. Tahta bir elime attım. Komple bit oldu elim. Bakın folluklar, evet arkadaşlar. Folluklar bu şekilde olacak. Burası bitti. Bu en üstüne de dışarıda folluklar var. Folluk dediğim işte kasalar var. Kasaları koyarız. Burası şu dört bölme geniş. Eğer ileride gurk falan olursa mesela yani burada yatırırız. Diyelim bölmemiz olmadı. Hem geniş geniş yumurtlasın tavuklar. Belki bir folluğa iki tavuk giriyor bazen. Bu şekilde yumurtlarlar. Evet, yani folluklarımız da bu şekilde bakın. Bu tarafı da sökeceğiz ama bakalım ne zaman sökeceğiz. Güzel bir şekilde burayı da yapacağız. Evet bakın bunlar bu şekildeler. Altı boş kalacak. Ama kapatabiliriz. Tavuklar girip hasta oluyorlar altta. Malzemeler de burada daha duruyorlar. Daha bitmedi. Önlerine de şu şekilde tahta çakacağız hepsinin. Talaş dolduracağız. Yarın da ilaçlarız. Ne yapalım? Evet bu şekildeler. Lan hep hiçbiriniz buraya tünememişsiniz. Hepiniz buraya sıkışmışsınız. Değil mi lan? Değil mi lan? Evet. Daha göstermediğimiz ne kaldı? Hiçbir şey kalmadı. Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.